Sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz. O zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar e, ben bir anket paylaştım. Ankette e, şu çektiğimiz bilgisayar hızlandırma serisinin ikincisini, daha detaylısını anlatmamı ve Minecraft oynamayı sormuştum. Siz Minecraft seçmişsiniz. Bugün de Minecraft oynuyoruz. Bugün Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada yani bilgisayar RAM'ini geliştirdim arkadaşlar. Yani birkaç güne, beş altı güne belki. Bugünler bilgisayardan artık oyunlar daha çok gelecek. Counter Strike oynayabiliriz. Sonra C S, yani işte C S bir nokta dokuz Counter Strike, Counter Strike işte. Sonra Farming Simulator on üç oynarız. Nostalji. Benim bir dünyam vardı. Yani map'im vardı. O map de kalsın. Minecraft bir sekiz oynarız Java Edition. Optifine'de indiririz. Daha hızlı olur. Akıcı olur. Yani ba- bayağı şey yapacağız. İsterseniz Angry Birds oynarız. Sonic indiririm. Sonic oynarız. Bir sürü oyun indirebilirim. Bu kadar ağaç yeter bence. Şöyle. Ay. İki tane crafting yaptım da neyse artık. Uzun süredir Bedrock oynamıyorum. Unutmuş gibiyim. Ben buraları keserim. Tamam. Ee, evet arkadaşlar, daha demin babaannem geldi de oraya şey yaptım. Devam ediyoruz. Ses gelirse zaten arkadan ben sesleri sansürlerim. Ee, şurada bu arada arkadaşlar devam edelim. Artık e, kanalda mesela bildiğiniz gibi profil fotoğrafımı falan değiştirdim. Daha çok artık uzun video çekeceğim. Yani çünkü shortlardan shorts videosu çekiyorduk. Shorts videosunu artık bayağı çektik. Shortlarla shorts videoları ile fazla daha güzel abone kazandık. Ünlü gibi olduk. İyi oynadık. Yani artık e, uzun videolara daha ağırlıklı geleceğiz. Editlemeyi falan yapacağım. Bu arada kapak fotoğraflarıdır falan filan. G P T'den yardımla alacağız. Yani G P T'miz var, merak etmeyin. Bilgisayarda yakın sürede, yani yakın süre demeyelim de, belki birkaç ay Windows on yapmayı düşünüyorum. Bu arada kötü durmasın diye şu ekranda yuvarlak daire oluyor ya. Şey, büyükler geldi zaten. Heh. Şimdi crafting koyalım. La oğlum. Heh.
Kazma yapalım. Bir tane de balta yapalım. Tamamdır. Java da açacağız yani. Bizde Bedrock'ta var, Java'da var. Şu an köydeyim de arkadaşlar yani. Süpürge sesi falan biraz gelirse o köyde olduğundandır. Hı. Emre yapma. Karşım gel. Tamam. Şimdi maden arayacağız. Şimdi biraz kaplumbağa değil mi lan? Çok yavaş. Tamamdır. Map bu arada çok kötü geldi. Hiç güzel bir map değil, ben beğenmedim. Şuralardan bir yerlerden madene ineceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bence madene direkt kazmayla inelim. Şöyle. Böyle diklemesine ineceğim madene.
Mustafa'ya çarşaf var mı?
Evet arkadaşlar, e, gece görüşü verdim. Şu an madendeyiz. iki saat aramamak için. Bekle. Bir de uzun olursa sıkıcı oluyor. Bu yüzden aradım hemen. Bir de gece görüşü aldık ya. Komut girerdim. Komut da aradım ama burada komut çalıştırmıyor, çalışmıyor diye biliyorum. Kullanıcı adımı daha iyi bilmiyorum. İleri zamanlarda beş yüz abone falan olduğumuzda daha fazla içerik üreteceğim. Yani şu anda üretiyorum da. Haftada yedi gün varsa artık her gün bir video atarım. Her gün edit atmayı düşünmüyorum. Belki oyun oynadığımda oyunlardan kesit atarım. Mesela Minecraft'tan kesit atarız. Zaten e, arkadaşlar şey ben arada sırada şeyler falan geldi ayrı büyüklerim. Ben video keserim oradan. Video keserim, rahatsız olmayalım. Tabii e, çoğu kişi büyük ihtimal e, birazcık sıkılmıştır. Bu yüzden birazcık daha hızlı oynamaya çalışacağım. Şuradan. Hı. Arkadaşlar yani bu ilk şeyimiz. Videomuz. Bir fırın yapalım arkadaşlar da. E, taşım yok. Biraz taş toplayalım. Java'yı aslında daha çok oynadığım için pek burada e, bir şey bilmiyorum. Çünkü Java'yı daha çok oynuyorum. Ben hep Java oynadım aslında. Bunu kardeşim indirdi.
Gece görüşünün etkisi bitiyor sanırım. Bir tane daha içelim. Fırınımızı koyalım. Kömürümüz yok ama ya. Odun da az toplamışım bu sefer. Tamam, bunlar pişi dursun. Odunun hepsi bitmesin de. Sen atayım. Şimdi bunlar olurken benim biraz kömür aramam gerekiyor. Orada kömür var. Oradan kömür alırım. Dur, kömür var orada. Demir de vardı, onu da alacağım. Çok uzatmamı istemiyorsanız bir iki bölümlük bir seri de yapabiliriz bunu. Oyunu bitirip bırakırız belki. Biraz daha ayar yaptım. Editlemesinde zaten yine uğraşacağız. Evet. Biraz daha topladık. Şimdi bunları bir bakalım. Tamam, pişiyordur. Kömür koyduk. altı tane. Bunları bir şey yapalım. Bunları pişirip e, biraz elmas bulduktan sonra bölümü kapatmayı düşünüyorum. Videoyu. Şuradan aldık. Hemen bir tane şey yapalım. Kazma yapalım. Evet, demir kazmamız geldi. Şimdi şuradan şey ben şey kazmaya devam edelim. Biraz demir kasalım. Şarjım on altı. Bu güzel. Kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Bunun gibi serileri böyle tadımlık izleyelim, şey yapalım, izleyelim, şey yapalım, öyle yapacağım. Çok uzun olduğunda şey oluyor diyeceğim de. Bizim gece görüşü yine bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar yeniden devam ediyoruz. Yeni bir gece görüşü aldım. Bir de çok fazla aile büyüğüm geliyor arkadaşlar. Köydeyim de. Yani ondan özür dilerim. Biraz fazla kesik olduysa zaten size bir şey olmaz. Etrafında kazanım. Lapis bulduk çünkü. Elmas belki çıkar. İnşallah çıkar diyorum, inşallah yani. Biraz aşağıda kazanırım ya. Elmas! Elmas! İşte bu. İşte bu. Güzel elmas çıktı. Kaç tane? bir, iki, üç. Kaç tane çıktı? üç tane sanırım. Tamam. Elmas kazma yaparız. Güzel. Elmas çıkardık arkadaşlar. Güzel elmas da bulduk. Daha fazla çıkar inşallah. Bu arada envantere neden bu kadar kırık taş var diye sormayın. Yukarı çıkmak için kullanacağız. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar bugün. Elmasımızı bulduk. Böyle bunun gibi tadımlık video yapacağım. Bu test şeyleri. Bilgisayarda atacağım videolar ise on yirmi dakika falan yaparız diye düşünüyorum. Şu an on beş dakikadır falan öyle yapacağım. Bu on dakika, on bir dakikalık tadımlık bir video oldu. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Böyle başka videoların devamını istiyorsanız kanala abone, abone olun, like atın. Bizi biraz videolarımız daha iyi izlensin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.